Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle gördüğünüz gibi güzel bir bebek battaniyesi yapımını anlatacağım. Böyle göbeklerine inci diktim. Böyle bir kenar uyguladım. İsterseniz siz kenar yapabilirsiniz. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Kenarsız da böyle güzel, böyle de durabiliyor. Ama kenarlı da hoş ve zarif oldu böyle gördüğünüz gibi. Bu modelin yapımını anlatmaya çalışacağım bugün sizlere inşallah. İpimi aldım. İpimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi ilk zincirime batarak kapatıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Oluşturduğum halkanın içine ikili trabzon yapıyorum. Zincirimi bir trabzon saydım ve ikinci trabzonumu yaptım. Üçüncü ve dördüncü. Aralarda 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine yine 4 tane ikili trabzon yapıyorum. Böyle. Aralarda 3 tane zincir. 1, 2, 3 ve 4 tane trabzon. Aralarda 3 zincirimi çektim. Son dörtlü trabzonumu yapıyorum. Evet, bitirdim. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 3 tane kafesim oldu böyle. 1, 2, 2 ve 3 zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım, burada üçlü zincir çekmiştim. Onun tepesine batıp sık iğne ile sabitledim. Tığım böyle. Bu kafesin içine böyle bir giriş yapıp ipimi çekiyorum. İpimde 2 tane ilmek. Bunun hepsini bir çektim ve 1, 2 zincir çektim. Bunu burada niye böyle yapıyorum? Sonraki bitiminde göreceksiniz, daha düzgün duruyor. Onun için böyle yapıyorum. İpimi doladım tığıma. İlk sıradaki kafesin içine 12 tane 12 tane 1, 2, 3 seferde çektim. Trabzonumu yapıyorum. 1, 2 ve 3. İpime bir kere doluyorum. Tek çekiyorum. 2 çektim ve tekrar 2 çektim. İpimi doladım. 1 çektim. 2 ve 2.
3 seferde çekiyoruz. Bir sefer doluyup tığımıza ipimizi ama 3 seferde çıkıyoruz. 12 tane her köşeye dolduracağım. 2, 4, 8 olmuş. 9, 10, 11 ve 12. Çeke çeke bunun içini böyle dolduruyoruz. Bu şekilde. Doldurduk. İpimi gene doladım. Hemen yandaki kafesin içine aynı işlemi tekrar devam ediyorum. Bebek battaniyesi olarak bu çok güzel ve hoş duran bir model. Ve oldukça da kolay. Motiflerinin küçük küçük olması sizi gözünüzde büyümesin yani bu model. Gerçekten çabuk yapılabilen, hızlı işlenilebilen kolay basit bir model. Yeni yapmak, yani bebeğine kendi el emeği yapmak isteyen arkadaşlar ve yeni öğrenenler bu modeli yapabilirler. Gerçekten kolay bir model. Her renk yapabilirsiniz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben bunu şu anda burada turuncuyla çalıştım. Burada da pembeyle 2, 4, 6, 8, 10, 11 oldu. Ve 12. Tekrar hemen yandaki kafesi aynı devam ediyorum. 4 tane kafesimiz vardı. 1, 2, 3, 4 tane. Üçüncüyü de dolduruyorum. İster inci dikin, ister dikmeyin. İncili ama daha bir şık ve zarif duruyor. Kenar oyası da size kalmış bir şey. İster istediğiniz şeyi yapabilirsiniz kenarına. Tığla. İster yapmaya da bilirsiniz. Kendi kendine kenar oluşuyor zaten. Güzel bir hoş görünümü oluyor. 2, 4, 6, 8, 10 oldu. 11. ve 12. Şimdi burada son kafesime geldim. Bu son kafesime 11 tane yapıyorum. 12 değil 11 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Burada niye 11 tane yaptık? İlk başladığımızda burada bir zincir çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Bu zincirimin şimdi böyle bu halkanın içine böyle sık iğneyle batıp kapattığım zaman gördüğünüz gibi o zincir orada kayboldu. Sanki kendi yanında trabzonmuş gibi ve bir zinciri de çekip sabitliyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum. İpimi kestikten sonra bu iplerimizi dibinden kesmeyin, mümkün olduğu kadar uzun kesin. Arkalarda böyle gizleme yaparak arkadan yürütün ki sağlam olsun. Daha sonra yıkanmalarda sökülme olmasın. Evet. Modelimiz böyle. Böyle dört köşeli olan bir model. Ben bunu yaptım. Şimdi sizlere birleştirmesini de göstereceğim. Ben böyle böyle hazırladım sizlere. Aynı böyle yapıyoruz. Sonuncuyu işlemedim. 3 köşeyi işledim. Sonuncu duruyor. Şimdi bunu aldım. Tersi bana bakıyor. Tığımla şu bakın şu köşeler var ya, arada birleştirme yerleri. Buradan tığımı battım ve sık iğne ile burada birleştirdim. İpimi doluyorum. Son kalan kafesin içine 11 tane 3 sefer çektiğim trabzonlarımı yapıyorum. Bu son kafesimizin içi 11 tane oluyordu. Aynı işlemi devam ediyorum. 7 8 9 10 ve 11. de yaptım. Burada birleştirdim aynı böyle sık iğne ile ve bunu alıyorum. Bak gördüğünüz burada böyle şuraya şu şekil gelecekler. Bak birbirlerine şu şekil gelecek şekilde hemen yandakine sık iğne ile batıyorum. İpimi iki zincirle sabitledim ve kestim. İplerimi arkaya gizliyorum. Evet. Bakın kendi kendine bu zaten şekil alıyor. Bakın böyle. Şimdi 4 tane ben size <coughs> motiflerimi daha önceden hazırlığını yaptım. Hazırladım bu şekilde. Bu sefer ilk bir tane birleştireceğim için bir tarafını yapmıştım. Şimdi gene bir taraf olacak.
Dörtlü yapacağım ben size. Bunun bir köşesini 2 bırakmışım ben. Burayı devam edeyim. Tek köşe kalacak burada. 2 3 4 5 6 7. Battaniyenin boyutu sizin elinizde. Ne kadar büyüklükte isterseniz 90 santim ya da 1 metre ideal olan bir ölçü. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Evet, 12 tane yaptım. İpimi doladım. Gördüğünüz gibi bir köşe, bir kafesim boş kaldı. Motifimi alıyorum. Yandakinin şu köşeye buraya sık iğne ile şöyle sabitledim. İpimi doladım. Aynı buraya bir kere dolayıp 3 seferde çektiğim üçlü trabzonlarımdan 11 tane yapıyorum. 11. 11. de yaptım. Bu zincirime battım. Sık iğne ile kapattım burayı. Şimdi bu köşe, bakın köşeye üçüncü şu köşeye içine batıyorum gene. Ve sık iğne ile burayı sabitledim. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Dörtlü birleştirmeyi göstereyim ki ortada çıkan yeri görebilirsiniz. Bakın böyle şu şekilde modelimiz oluşuyor. Bakın. Şimdi gelelim son motifimize. Bunu da böyle hazırlamıştım. İki köşesini yaptım bunun. İpimi dolamıyorum. Burada şimdi şu köşeye, şu köşeye ve şu köşeye 3 köşe birleştireceğiz. İlk köşemizi buradan şu boşluktan sık iğne ile battım. İpimi doladım ve kafesimin içine 12 tane üçlü 3 kere çektiğim trabzonumu bir kere doluyorum ve 3 kere çekiyorum. Trabzonlarımızı yapalım.
12 tane olacak. Son kafesin içinde 11 tane yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 oldu. 11 ve 12. Evet, şimdi 12.yi de yaptım. Bu dörtlü bakın köşemiz oldu. Şurası. Buraya tığımla sık iğne ile birleştirdim. İpimi doladım. Son kafesimin içine aynı işlemi devam ediyorum. Buraya 11 taneydi. Buraya 11 tane ikili trabzon. Pardon, üçlü trabzon. Bir kere doladığımız ve 3 kere çektiğimiz trabzonlarımızı devam ediyoruz. 6, 7, 8. Şöyle çeke çeke buraya sığdırmaya çalışın. 9, 10, 11, 12. Evet. Burası tamam. Şimdi aldık tığımızı, son köşe şurası. Bakın şöyle bu köşeye orta göbek çıkacak. Bu köşeye de sık iğne ile battım. Pardon. Şuraya zincirimizin tepesine batmadık. Buraya da batalım ve son köşemize sık iğne ile sabitleyip iki zincir çektim. İpimi kestim. Evet. Sabitledikten sonra iplerimizi arkadan yok ediyoruz. Gizliyoruz daha doğrusu. Arkadan yürütün iplerinizi. Şöyle temizleyelim iplerimizi arkadan. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtlü bir birleşim yaptım ben size. Ortasına, göbeğine de küçük inciler. Bakın şöyle. İncili bence daha güzel duruyor. Ya şu orta birleşimini de kapatıyor. Onu kapattığı için gerçekten hoş oluyor. Şöyle inci dikebilirsiniz. O sizin zevkinizde. İstediğinizi dik, ister dikin ister dikmeyin ama bence incili daha hoş oluyor.
İncimizi de orta göbeğine diktik. Şu kenarını da anlatayım ben size hemen kısa bir şekilde. Kenar anlatımını da yapayım. Kenarı da sizin zevkinize kalmış bir şey. İsteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Ama gerçek kenarlı da daha bir zarif durduğuna inanıyorum. Bakın kenar olunca daha güzel oldu. Şimdi kenarını anlatmam için size ipimi alayım. Bir zincir çek, bir tane çektim zincirime. Köşede böyle başlıyoruz. Buraya bir sık iğne ile battım. Bir dakika. Battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın bunlar tepelerinde sıra sıra zincir olarak gidiyor. Bir trabzonun tepesine battım. Buraya bir trabzon yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yaptığım trabzonun arasına sık iğne ile battım. Çok kolay bir model aslında bunlar. Kenar oyalarına çok yapılır. Arada bir ikinci zincir, ikinci trabzonun başına zincir demeyeyim de trabzon. İkili trabzon yaptım. 1, 2, 3. Kenarı böyle bir trabzon bırakıp bir trabzon yapacağız. Zincir çekmiyoruz aralarda. İpimi doladım. Bir trabzonu boş, ikinci trabzona battım. İkili trabzonumu yaptım. 3 zincir çektim. Bakın şunun içine böyle sık iğneyle battım. Doladım. Bir boş, ikinciye tekrar ikili trabzon, 1, 2, 3 zincir çektim. Kenarını içine battım. İpimi doladım. Bir boş, ikinciye. Böyle böyle kenarlarını da yapabilirsiniz. Bir trabzon boşluk, ikinciye bir trabzon daha. Aralarda zincire gerek yok. Evet, böyle arkadaşlar. Kenarını da böyle yaptıktan sonra bebek battaniyemiz hazır. Yani pembe de çok güzel oldu. Pembe daha bir şık mı durdu? Turuncu da güzel oldu gerçi. X de çok güzel oldu. Bugün bu modeli anlatmaya çalıştım sizlere inşallah. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.